Davetsiz Misafir'in bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Davetsiz Misafir programı olarak il il gezmeye, o bölgedeki girişimcilerimizi ve hikayelerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bursa merkezdeyiz. Yanımızda da bir genç kadın girişimci var. Sema Hanım'la birlikteyiz. Özellikle doğal ürün ve pasta konusunda belki de en yeni, en yeteneklilerinden biri. Peki bu işe nasıl başladı? Bu girişimcilik hikayesi nasıl ilerledi? Hedefleri ne? Onu birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar Sema Hanım.
Merhabalar, hoş buldum.
Hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi o girişimcilik hikayen önemli. Öncelikle onunla başlayalım.
Evet.
Böyle bir adım atma, böyle bir işe girme fikri nasıl oluştu, nasıl ilerledi?
Şimdi ben aşçılık ve pastacılık eğitimi aldım. Ve çok sevdiğimi fark ettim bu işi. Daha sonrasında kendimi geliştirerek ilerledim. Bir hayalim vardı, bir işletme açma hayalim. Onun için böyle ufak bir adım atarak başladım.
<laughs> Peki bu mutfakta neler pişiyor, neler hazırlıyorsunuz?
Şöyle özel günler için hazırladığım menüler var. Müşterimin isteği üzerine hazırladığım siparişler var.
Hı hı.
Börekler, poğaçalar, pastalar, kuru sarmalar, börekler.
Hı hı. Hı hı.
Öyle.
Daha çok bu üretimde payı yüksek olan hangisi? Talep daha çok hangilerine geliyor?
Tatlıya daha çok oluyor, bir de sarmaya daha çok oluyor.
Hı hı. Sarma.
Evet.
Tatlılarda neler var?
Cheesecake var, magnolia var, tartoletler var, sütlü tatlılar, baklavalar, baklava çeşitleri.
Hı hı. Hı hı. Bu özel günler ve kutlamalar için de pasta talepleri geliyor mu?
Pasta olarak şu an çalışmıyorum aslında. Evet, daha çok böyle cheesecake tarzında çalışıyorum.
Hı hı. Sarma en çok tercih edilenlerden.
Evet.
Nasıl hazırlıyorsun, nasıl yapıyorsun bu ürünlerini? Sağlıklı, doğal ve katkısız olması önemli değil mi?
Sağlıklı ve doğal. Aynen öyle.
Hı hı.
Evde hazırlıyorum her şeyi.
Hı hı.
Yapraklarımı taze taze alıyorum.
Hı hı.
Bahçemiz var daha doğrusu.
Çok güzel.
Bahçemizden geliyor. Öyle.
Hı hı. Peki yaz kış üretimin oluyor mu sürekli yoksa siparişe göre mi devam ediyoruz?
Evet.
Nasıl ilerliyoruz?
O yaz kış siparişe göre yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir ayrım yok yani. Kışın da gelen müşterilerim oluyor.
Hı hı.
Onlarla da iletişim kuruyorum. Ne istediklerine göre hazırlıklarını.
Sosyal medya üzerinden iletişime geçiyorlar.
Evet, aynen.
Sonrasında nasıl ilerliyor? O süreçten de bahsedelim.
İletişime geçiyorlar. Bir de numaramız var.
Hı hı.
Numaramdan da iletişime geçiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Kaç kişilik ne istediklerini söylüyorlar bana. Menüyü anlatıyorum. Neler olduğunu söylüyorum. Kendilerinin isteklerini dinliyorum. Böyle ilerliyor süreç.
Hı hı. Böyle çeşitli düğünler için, nişanlar, kız istemeler için ve özel günler için daha çok talep geliyor değil mi?
Evet, evet. Aynen öyle. Evet, evet.
O zaman oran ona göre değişiyor üretim miktarınız. Hı hı.
Tabii ki, tabii ki. Herkesin tabii değişiyor. 50 kişilik isteyen var, 150 kişilik isteyen var.
Hı hı.
Mevlütlere de hakeza öyle tavuklu pilav falan.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar önceden size ulaşmaları önemli olur değil mi?
Bir hafta.
Bir tık önceden olsun ki ona göre hazırlık olmalı.
Tabii ki. Aynen. Bir hafta önceden ulaşırlarsa en az çok iyi olur.
Hı hı.
Hazırlık süreci var tabii.
Hı hı.
Öyle.
Şimdi o menüyü birlikte hazırlıyorsunuz ama içeriğini, malzemeleri, her şeyi siz bizzat yapıyorsunuz değil mi?
Tabii ki aynen. Her şeyi ben kendim hazırlıyorum.
Hı hı. Kendi evinizde, kendi mutfağınızda kendinize yapıyormuş gibi özenerek.
Kendi mutfağımda aynen öyle. Aynen öyle. Özenerek yapıyorum her şeyi.
<chuckles> Hı hı.
Hiç kimsenin hiçbir şüphesi olmasın.
Ya, çocuklara yönelik de var mı çeşitli çalışmalarınız?
Şöyle evet, böyle eğlenceli atıştırmalıklar yapıyorum.
Balıklı. Hı hı. Hı hı.
Çocukların sevdiği çikolatalar falan hazırlıyorum.
Hı hı.
Onların seveceği her şey var yani sayfamda.
Hı hı. Bu işe girdiğinde hayal ettiğinle şu anda yaşadıklarını kıyaslarsak böyle hayal ettiğin gibi ilerliyor mu?
Evet, ilerliyor. O heyecan hala var zaten.
Hı hı. Var. <chuckles> Bu ileride bir mekana da dönüşebilir mi yaptıkların?
Evet. Evet, hayalim o aslında.
Hı hı.
Bir işletme açmak. İnşallah dönüşür. Onun için bir adım attım dediğim gibi.
Yine buralarda mı düşünürüz o?
Evet, Bursa'da düşünüyorum tabii.
Hı hı. Tabii o zaman daha çok çeşit belki olacak. Bir istihdam da sağlayacağız çevreye.
İnşallah evet. Aynen öyle. Bayanlara özellikle diye düşünüyorum aynen.
<chuckles> Değil mi kadınlara? Aynen. Şimdi tam da bu noktada hikayen birçok kadın girişimciye de ilham olacak. Kendi hayalinin peşinde gitmek isteyen kadın girişimci adaylarına ne önerirsin? Nasıl bir yol izlenmesi gerekiyor? Hiç kolay değil çünkü ama isteyince de.
Yani ya evet, kolay değil ama istemek önemli olan.
Hı hı.
Ya ben yıllardır istiyorum. Şimdi nasip oldu.
Hı hı.
Hiçbir zaman hiçbir şeyden vazgeçmesinler.
Hı hı.
Önereceğim bu. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum katkı sağladığınız için, programımıza katılım sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun. Sağ olun. Size de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.